Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Clash Royale'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi başka bir hesaptan oynuyorum. Ondan böyle ilerideyim. Bu birliğim biraz değişik bir birliğim. Böyle ücretsiz sandıkları açayım şuradan. Bir şey çıkmıyor zaten ücretsiz sandıklardan. Burada şeyler gelmiş. Şuradan bir şey isteyelim. Şunu isteyelim. Mesaj falan gelmiş. Haydi savaşa çıkalım. Bakalım rakip. 1817. seviye. Önce onu bekleyeceğim çünkü hep böyle yapıyorum ben. Öfke atalım şuradan bir tane. Şöyle sallayalım ya bu ejderhayı. İyi gittik golemle. Vay, o daha fazla götürdü. Fıçıyı kaleye atayım. Hadi be. 300 kalmıştı. Bir de büyücü atalım. Hadi büyücü. Ya. Oğlum az kaldı. Hayır. Hayır ya, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Geriye çektim ortamda gelmedi. Çok saçma bir şey ya. Ya bir zaman daha savunacak bir şey mi yok?
Of. Kaybedeceğiz kesin. Ne ya, niye? Ya geri kazandığımız şey yok. Gücü yok birinci seviye. İki seviye de şurada. Ya. Niye karşılayacak bir şey yok? Şöyle yapsam. Hadi. Üçgenden almıştı zaten. Ben bu savaşları nasıl izliyorum onu hiç anlamıyorum. Klan savaşı yapalım bir tane. Geçen bölümde klan savaşı ile ilgili video çekmiştik. Tam katıldım. Katıldığım halde yeniyorlar. Ne oluyor lan? 39 3. Hadi ya. Gelmiyorlar. Normal savaşlar devam edelim. Kim? Şunu fulleyek. Tamam. Bir daha savaşa çıkalım. Belki yeneriz bu sefer. Bakalım. Adamı bekliyorum her zaman. Alev topum yok mu ya? İyi bir şey yapacağım. Kazanacağım ya. Kazanmam gerekiyor. Gerekmiyor ama kazanacağım ben. Ah büyücü. Öne atsa. Bana başka seçeneğim yoktu. Hadi büyücü. Oha.
İyi savunduk ama çok da dayak yedik. Zehir diye atıyor oğlum. Diğer tarafta bir golem sallasam şimdi o kale benim olur. Ama daha iksir olacak. Bir öfke daha gel. Bir öfke ya da şey gelsin. Oha, barbarlar ne kötü geliyor ya. Oh, bizimki aldı yine de. Şöyle gitsek mi acaba? Yok. Ya Ranger biraz hızlı. Ana kaleye de bir zehir atsa ne güzel olur. Ya şanssızlığa bak ya. Ölür. Eşit öldüler ve kalemize zehir geliyor. Dur bakalım, <laughs> izin vermem. De maç beraber mi bitecek? Büyücü, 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 büyücü. Ölüyordu. Ula. Ama diğer taraf boşta kaldı. Vuramadı. Ula uf. Şey geldi. Oh. Bari maç beraber bitsin, kaybetmekte daha iyidir.
Gel hele gel. Aha. Oo. Şey bilseydi zaman biraz daha olsaydı alırdı adam. Kazanacak mıyım? Bir can istemişler. Şu anda Ulan klan savaşı izledim derken yanlışlıkla klan savaşına girdim. En azından doğru birliğimdeyim. Bir ara yanlış birliğime girmiştim. Kaybetmiştik. Sen karşıla o kadar. Şöyle atayım hemen. Oh. Şövalye geliyor. Ama karşılarız diğer tarafı canlı şövalye çok götürdü. Ben de büyücü sanayım bari. Onlar çok güç götürdü. Bombacı attı bizimki de yanlış yere attı. Bir kale bizim. O kesin. Prens sen de gel hele gel. Oha. Aha da valla koçbaşı. İskelet ordusu atacak zannetti ama yanlış attı. Aha şimdi iskelet ordusu geldi. Ya ya. Ya. Aha diğer tarafta şövalye attı. Ben de fıçı atayım bari. Ok attı o da. Ama biraz yanlış olmuş sanki. Yoho. 2-0. Aha da 3-0. Vallahi adam çok iyiymiş. Bir daha gireceğim. Ya da arkadaşlar bu son maç oldu. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.